Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza 5. test ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıda içlerinde ilk sıcaklıkları 35 derece olan sıvı bulunan kaplar verilmiştir. Bu kaplar özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtıldığında son sıcaklıklarının farklı olduğu görülmüştür. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Bu tür sorularda arkadaşlar ilk olarak buradaki maddelerin kütlesine ve cinsine dikkat ediyoruz. Bize verilenleri buna göre değerlendiriyoruz. Sıvılar farklı cinsleri demiş. Farklı cins olabilir. Neden olabilir? Buradaki miktarları farklı olabilir. Farklı miktarlar olduğu için de süre, bakın burada eşit süre ısıtıldığında sıcaklıkları farklı olabilir. Ama burada bir kesinlik yok arkadaşlar. Çünkü cinsleri de farklı olabilir. Sıvıların kütleleri farklıdır. Evet, farklı olabilir ama dediğim gibi bir kesinlik yok. Çünkü ben bunların ne kütlesini tam olarak biliyorum ne de cinsini biliyorum. Elimde herhangi bir bilgi yok. 3'e bakıyoruz. Sıvılar eşit miktarda alınmış ise kaplardaki sıvıların cinsleri farklıdır. Doğru arkadaşlar. Neden doğru? Az önce söylemiştim. Bize bakın burada kütlesini vermiş. Kütlesini verdiğine göre artık bir karşılaştırma yapabilirim. Kütleleri eşit miktarda, sıcaklık artışı farklı ise diyebiliriz ki bunların cinsi de kesinlikle farklıdır. Cevabımız yalnız 3, A şıkkı. 2. Özdeş V ve Y kaplarında bulunan sıvılar özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor ve aşağıdaki grafik elde ediliyor. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar dikkat edersek bunlar bir sıvı ve buradaki sabit düz çizgilerimizde bu sıvının kaynamaya başladığı sıcaklıktır. İkisi de aynı sıcaklıkta kaynadığı için bu ikisi aynı sıvıdır diyebiliriz. Hemen onu söyleyelim. 20 dereceden 30 dereceye çıkmış, 10 dereceden de 30 dereceye çıkmış. Ama dikkat edersek bakın çıkma süreleri de farklı. Şıklara bakalım. V ve Y kaplarındaki sıvıların miktarları farklıdır. Farklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Neden? Bakın burada gördüğünüz gibi ısıtma sürelerimiz birbirinden farklı. Yani kaynamaya başlama süreleri birbirinden farklı. Kaplardaki sıvılar aynı cinstir. Evet, az önce söyledim zaten. Kaynamaya başladıkları sıcaklık eşit olduğu için aynı cins diyebiliriz. Y kabındaki sıvı daha uzun süre ısıtılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Nereden anlıyorum? Bakın bunu 1,5 dakikaya kadar ısıtmışlar. Çünkü bakın burada zaman veriliyor. Y'yi ise bakın 2'den daha fazla bir zaman sürecinde ısıtmışlar. Yani bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Kaplardaki sıvılara aynı miktar ısı verilmiştir diyor. Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış? Bunun cevabı C şıkkında var. Çünkü Y sıvısını 2 dakikadan fazla bir süre ısıtmışız. Bu da daha fazla ısı verdiğimiz anlamına geliyor. V'yi ise 1,5 dakika civarında ısıtmışız. Yani ona daha az ısı vermişiz. Aynı miktar değil arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.
3. Bir araştırmacı buz miktarı ile erime süreleri arasındaki ilişkiyi gözlemlemek istiyor. Bunun için içerisinde sıcaklıkları ve miktarları verilmiş buzların bulunduğu R, Y, Z ve T düzenekleri oluşturuluyor. Araştırmacı amacına ulaşmak için verilen deney düzeneklerinden hangilerini kullanmalıdır? Arkadaşlar daha önceki çözdüğüm test sorularında da söyledim. Bu tür deney düzeneği seçme sorularında araştırmak istediğim ne ise o farklı olacak. Diğer geri kalan özelliklerin hepsi aynı olacak. Bakın ben buz miktarının etkisini araştırıyorsam buz miktarını farklı alacağım. Ama geri kalan bütün özellikler aynı olacak. Nedir buradaki geri kalan özellikler? Tabii ki bakın sıcaklık derecelerimiz verilmiş. Şimdi buz miktarı farklı olanları seçiyorum. Örneğin 30 ile 40 farklı arkadaşlar. 30 ile 40'ı farklı olduğu için geri kalan özelliğinin de bakın derecenin de aynı olması gerekiyor. Yani direkt olarak R ve Z'yi seçebiliriz. İsterseniz şıklardan giderek açıklayayım. Direkt olarak cevabı vermiş oldum. A şıkkına bakıyorum. R ve Y demiş arkadaşlar. R ve Y'ye baktığım zaman ikisi de 30 gram arkadaşlar. Biz ne dedik? Buz miktarımız farklı olacak. O yüzden bunu eledik. C şıkkına bakalım. R ve T demiş. R ve T'ye bakıyorum. 30 gram, 50 gram. Tamam, miktarları farklı ama dikkat edersek arkadaşlar sıcaklıklar da farklı. Sıcaklıklarını aynı alması gerekiyordu. O yüzden bunu da eledik. Y ve Z'ye bakıyorum. Y ve Z evet miktarları farklı ama bakın yine sıcaklıklar da farklı. O yüzden bunu da alamıyoruz. Cevabımız B şıkkı. Çünkü miktarları farklı ama sıcaklıkları aynı. Doğru bir test düzeneği olur arkadaşlar. Cevabımız B. 4. Kaynama sıcaklığında bulunan eşit miktardaki K, L ve M sıvıları özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında tamamen gaz haline geçtikleri süreler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen maddelerin buharlaşma ısıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar M sıvısını 7 dakika ısıttığımıza göre buharlaşması için demek ki bunun buharlaşma ısısı fazla arkadaşlar. Fazla bir ısıyla buharlaşıyor demektir bu. Cevap olarak da bakın aynı süreleriyle eşit orantılı M büyüktür L, o da büyüktür K diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı. 5. Aynı cins maddelerin kütleleri farklı ise eşit ısı almalarına karşın sıcaklık artışları farklı olur hipotezini test etmek isteyen bir öğrenci özdeş ısıtıcılar ve özdeş kaplar kullanarak hazırladığı deney düzeneklerinden elde ettiği verilerle tabloyu oluşturmuştur. Tabloyu inceleyen öğretmen bu verilerin hipotezi test etmek için yeterli olmadığını söylemiştir. Bu hipotezi test edebilmek için öğrenci deneyi nasıl tekrarlamalıdır? Dikkat edersek aynı cins maddelerden alması gerekiyor ama öğrencimiz tablosunda A ve B maddesi yani iki farklı madde almış. Bununla ilgili bir bilgi aramamız gerekiyor. Çünkü hipotezimiz aynı cins maddelerin farklı kütleleri olacak. Arkadaşımız ne yapmış? Farklı maddelerden almış arkadaşlar.
A maddesinin eşit kütlelerdeki iki örneğini farklı başlangıç sıcaklığında almalı. Cümlenin ilk kısmı doğru, eşit kütlelerde alması gerekiyor A maddesini, ancak sıcaklıklarının farklı olmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. B'ye bakıyoruz. A maddesinin farklı kütlelerdeki iki örneğini almalı. Evet. Aynı başlangıç sıcaklığında almalı. Evet, bu kısım da doğru arkadaşlar. O yüzden cevabımız B diyoruz. Diğer şıkka bakıyoruz. A ve B maddelerini eşit kütlelerde demiş. A ve B maddesi olmayacak arkadaşlar. A maddesinin, çünkü neydi baştaki hipotezimiz? Aynı maddenin. D'ye bakıyoruz. A ve B maddelerinin farklı kütlelerde diye başladıysa cümle, burada da yanlışlık var arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. 6. İlk ve son sıcaklıkları verilen eşit kütlelerdeki K, L, M ve N maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmıştır. Buna göre K, L, M ve N maddelerinin öz ısıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen sıcaklık artışlarına bakıyoruz arkadaşlar. 10'dan 20'ye 10 derece artmış. 12'den 18'e 6 derece. 9'dan 15'e yine 6 derece. 13'ten 20'ye 7 derece. Hatırlarsak öz ısı büyük olan maddelerin sıcaklık artışı az oluyordu arkadaşlar. Burada dikkat edersek x de 6 derece, yani L eşittir M olacak. Bunların öz ısısı N'den büyük olacak. Çünkü bakın bunlar sıcaklığı fazla artmamış arkadaşlar. Sadece 6 derece artmış. Bu bize öz ısılarının büyük olduğu anlamına gelir. Sonrasında da en küçük öz ısısı olan da K maddemiz arkadaşlar. L eşittir M büyüktür N, o da büyüktür K. Yani cevabımız B şıkkı. 7. Aynı dış basınç altında şekildeki K, L ve M kaplarında farklı miktarlarda bulunan bir sıvı özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Buna göre kaplarda meydana gelen sıcaklık değişimlerini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Burada şuna dikkat ediyoruz. Buradakinin hepsi aynı sıvı arkadaşlar. Yani aynı cins sıvılar. Sadece kütleleri farklı. Dolayısıyla ısıttığımız zaman arkadaşlar hepsinin aynı noktada kaynaması gerekiyor. Yani kaynama noktalarının aynı olması gerekiyor. Burada başlangıç sıcaklıkları farklı olabilir. Hiç önemli değil. Şimdi grafiklere bakarak açıklayalım arkadaşlar. A şıkkına baktığımız zaman bakın şu yatay çizgiler öğretmenlerinin söylemiş olması gerekiyor. Hal değişim noktalarıdır ve burada sıvımız kaynamaya başlıyor. Üçü de aynı sıvı olduğu için hepsinin aynı noktada kaynaması gerekiyordu. O yüzden yanlış. Bakın hepsi farklı yerde kaynamış arkadaşlar.
B şıkkına bakıyoruz şimdi. Evet bakın miktarları ve başlangıç sıcaklıkları farklı olabilir ama hepsinin kaynama noktası arkadaşlar aynı çizgide, aynı derecede. O yüzden doğru cevap B diyebiliriz. C şıkkında bakın yine hatalı arkadaşlar. Hem hiç ısınma yok hem de direkt kaynamış ve farklı sıcaklıklarda kaynamış sıvımız. O yüzden yanlış. D şıkkına bakıyoruz. Yine aynı şekilde kaynama noktalarımız hepsinde farklı verilmiş. O yüzden bu da yanlış. En uygun cevabımız arkadaşlar burada B şıkkı. 8. Oda sıcaklığındaki 50 gramlık saf R ve Y katıları 10 dakika özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor ve sıcaklık değerleri ölçülerek kaydediliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Tabloyu incelediğimiz zaman 4 ve 6. dakikalarda bakın sıcaklığımız sabit kalmış. Demek ki arkadaşlar birinci katımız burada eriyor. Aynı şekilde diğer katımız ise bakın burada 6, 8, 10. dakikalarda erimeye başlıyor. Şuraya hemen altına yazalım erime. Hemen söyleyeyim. Demek ki bu R ve Y maddesi birbirinden farklı. Çünkü erime noktaları farklı arkadaşlar. 1. R ve Y maddesi 6. dakikada iki halde birlikte bulunur. 6. dakikaya bakıyorum burada erimeye başladığı için katı ve sıvı burada birlikte bulunur arkadaşlar. Diğerine bakıyorum. Evet bu da 6. dakikada bakın eridiği için katı ve sıvı beraber bulunur. Çünkü katımızın bir miktarı erimiş oluyor arkadaşlar. O yüzden iki halde bulunabiliyor. R ve Y maddelerinin katı halden sıvı hale geçmesi için gereken ısı miktarı farklıdır. Evet tabii ki farklıdır arkadaşlar. Çünkü bunlar farklı maddelerdir. O yüzden bu da doğru. Maddenin hal değiştirmesi için gerekli olan ısı maddenin cinsine bağlıdır. Evet doğru arkadaşlar. Çünkü bakın ikisinde de 50 gram var. Cevabımız 1, 2 ve 3 D şıkkı. 9. Bir öğrenci deney yapmak için kaplara aşağıdaki gibi belirtilen maddeleri koymuştur. Buna göre hazırlanan deney düzenekleri ile aşağıdaki ilişkilerden hangisi gözlenemez? Arkadaşlar daha önceki testlerde söylemiştim. Bakın yine söylüyorum. Bu tür deney seçme sorularında araştırmak istediğim özellik farklı olacak. Diğer özellikler aynı olacak. Şimdi A şıkkından gidelim. 1 ve 2. kaplar kullanarak madde miktarı ve sıcaklık etkisi araştırılabilir demiş. Bakalım 1 ve 2'ye 100 gram etil alkol, 300 gram su. Arkadaşlar burada iki maddede farklı olduğu için bunu gözlemleyemem. Yani bana madde miktarı diyorsa sadece maddenin miktarını değiştirmem gerekiyor. Yani bakın 100 gram alkol, 300 gram alkol demem gerekiyordu madde miktarı ve sıcaklık için. O yüzden cevabımız A şıkkı, zaten gözlenemeyeni soruyor. Bakın diğer şıkları inceleyeyim sizin için. 1 ve 3. kaplar kullanarak madde miktarı ve sıcaklık. Evet 1 ve 3. de bakın ikisi de etil alkol ama biri 100 gram, biri 300 gram. Dolayısıyla madde miktarı ve sıcaklık etkisi gözlenebilir. 1 ve 4'e bakıyorum. Madde cinsi ve sıcaklık. 1'de 100 gram etil alkol, 4'te 100 gram su. Bakın miktarları aynı ancak cinsleri farklı olduğu için maddenin cinsi ve sıcaklık ilişkisi gözlenebilir. Bu da doğru. 4'e bakıyoruz. 2 ve 3 kaplar kullanılarak öz ısı sıcaklık. Öz ısı maddenin cinsine bağlı olduğu için arkadaşlar. Bakın burada maddemizin cinsi farklı. Su ve etil alkol, ikisinin gramajı da aynı. Dolayısıyla bu da gözlenebilir. Cevabımız A şıkkı. 10. Sıcaklıkları aynı olan eşit kütleli K, L ve M cisimleri şekil 1'deki gibi buz kalıbı üzerine bırakılıyor. Belli bir süre sonra ısı alışverişinin tamamlandığı ve cisimlerin şekil 2'deki gibi konumlandığı gözleniyor. Buna göre aşağıdaki yorumlarında hangisi yapılamaz? Arkadaşlar dikkat edersek burada K en çok buzu eritmiş. Demek ki bunun öz ısısı fazla. Çünkü biz bunu ısıtmak için, belli bir sıcaklığa eriştirmek için bu maddelerden daha çok ısı vermişiz K'ya. K da bu ısıyı buzu eritmek için kullanmış arkadaşlar. O yüzden öz ısısı en büyük olan K. Şimdi şıklara bakalım. Deney madde cinsinin ısı miktarına etkisini gözlemlemek için kullanılabilir. Evet, maddenin cinsinin ısı miktarına etkisi arkadaşlar. Bakın üçü de farklı cins olduğu için her birinin depoladığı ısı farklı olabiliyor. Bu yapılabilir. Öz ısı en büyük olan madde K, en küçük olan M'dir. Evet doğru, az önce açıkladım zaten. K, L ve M maddeleri farklı cins maddelerdir. Evet, çünkü bakın eşit kütleli almışız bunlardan. Eşit kütleli aldığımız halde hepsinin sahip olduğu ısı miktarı farklı. Bu da doğru. Deney sırasında en fazla ısıyı M, en az ısıyı L maddesi vermiştir. Yanlış arkadaşlar. En fazla ısıyı burada K maddesi vermiş demesi gerekiyordu. Yanlış. Cevabımız D şıkkı. 11. K, L ve M kaplarında bulunan suların su buharı haline geçme sürelerini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Kaplar özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığına göre suların kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Süre ile arkadaşlar doğru orantılıdır. Süre ne kadar fazlaysa kütlemiz de o kadar fazladır. O yüzden L büyüktür K, K da büyüktür M diyoruz. Cevabımız C şıkkı. 12. Ağzı açık bir kaba konulan saf su kaynama başlayana kadar ısıtılmaktadır. Buna göre saf su ile ilgili niceliklerinden hangileri zamanla değişebilir? Dikkat edersek kabın ağzı açık. Sıcaklığı zamanla değişir arkadaşlar. Çünkü kaynamaya başlayana kadar demek 100 dereceye kadar ısıtacağız. Sonrasında zaten kaynarken sıcaklık sabit. Bize onu sormadığı için sıcaklığı değişebilir diyoruz. Hacmi değişir arkadaşlar. Az önce söyledik. Ağzı açık olduğu için su buharlaşacak her sıcaklıkta. Buharlaşınca da kütlesiyle beraber hacmi de değişecek arkadaşlar. Kütlesi bakın az önce söyledim zaten, kütlesi de değişir. Ancak öz ısı arkadaşlar maddenin miktarına bağlı değildir. Cinsine bağlıdır. O yüzden bu değişmez. 1, 2 ve 3 diyoruz. B şıkkı.
13. Bir sıvı farklı kütlelerde alınarak özdeş ısıtıcılarla 2 dakika ısıtıldığında elde edilen sıcaklık değerlerine ait veriler aşağıdaki tabloda gösterilmektedir. Tabloya göre K, L ve M ile gösterilen kütleler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Tablodaki veriler bir sıvıya ait farklı kütleler arkadaşlar. Sıcaklık artışlarına bakıyoruz. Burada 5 derece artmış, burada 2 derece artmış. Bakın burada 22 derece artmış. Hatırlarsak sıcaklık artışımız kütlemiz fazla olduğunda az oluyor. Yani kütlemiz fazla ise sıcaklık artışı az. Bunu evlerde annelerinizin çay ya da yemek yaparken kaynattığı suya bakabiliriz arkadaşlar. Örneğin ocakta 2 tane su olsun, biri az biri çok. Burada ikisine de eşit ısı verdiğimiz zaman tabii ki az olan da sıcaklık artışı daha fazla olacak. Yani M'nin arkadaşlar sıcaklık artışı fazla olduğu için kütlesi az olacak. Yani M en küçük olacak. Daha sonra bakın burada K var arkadaşlar. Küçüktür K diyoruz. En son olarak da L diyoruz. Yani L'nin kütlesi büyüktür. Neden büyüktür? Bakın çünkü sıcaklık artışı çok az. K'dan K da büyüktür M'den. Cevabımız D şıkkı. 14. Tabloda bazı saf maddelere ait öz ısı değerleri verilmiştir. Aynı sıcaklıktaki bu maddelerden eşit kütlede alınıp özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmıştır. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Öz ısıları arkadaşlar farklı olduğu için bunlara verdiğimiz ısılarla hepsinin sıcaklık artışı farklı olacak. Şimdi bir demiş bakırın son sıcaklığı en yüksek olur. Bakıyoruz bakıra, öz ısı 0,37. Daha küçük olan var mı? Yok. En küçük bakır olduğu için son sıcaklığı da yüksek olacak. Çünkü öz ısı ne kadar küçükse sıcaklık artışı da o kadar fazla oluyor arkadaşlar. Yani doğru. Suyun son sıcaklığı en küçük olur. Evet. Az önce söylediğimiz gibi eğer öz ısısı küçükken sıcaklık artışı fazla oluyorsa öz ısısı büyükken de sıcaklık artışı az olacak. Dolayısıyla en küçük su sıcaklığı olacak. Bu da doğru. Demirin son sıcaklığı alkolün son sıcaklığına eşit olur. Olmaz arkadaşlar. Olması için ikisinin de öz ısısının eşit olması gerekiyordu. Yanlış. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.